Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, 42. sayfaya geldik. Hemen dersimize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Böyle duruyoruz. Bakalım şimdi kelime kelime okuyalım, tahlil yapalım. Allahu, Allah lafzını ne dedik? Güzel okuyalım. E. Bağlarken hemen kalın bağlıyoruz. Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün veya ötre olursa bu lamı kalın okuyoruz ve kalın bağlıyoruz. Allahu, Allahu. Ama buradaki esre olsa atıyorum. B olsa burada billahi olur. Allahu ve li, bu esre lamın. Veliyyüllezine peltek. Veliyyüllezine amenu. A, a böyle okuyalım. A demeyelim. Amenu yuhricuhum, yuh hırıltılı. Yuhricuhum mi. Mim mime uğramış. İdgam misleyin meal gunne yapıyoruz. Tutuyoruz. Hem de gunneli okuyoruz. Yuhricuhum minelzu. Minelzu kalın olacak. Minez hem kalın hem peltek bu harf kardeşlerim. 3 tane peltek harfimiz var. Bir tanesi de bu. Nasıl okuduk? Minel zulumati ilen nur. Ra'yı da kalın okuyacağız. Niye kalın okuyoruz? Ra'dan önceki harf. Bakın kardeşlerim. Harekesi ötre veya üstün olursa bu ra durulduğu zaman kalın okunur. İlen nur. Böyle okuduk. Vellezîne keferû. Meddi munfasıl yapıyoruz. Evliyâuhum. Burada da meddi muttasıl yapıyoruz. Burada munfasıl, burada muttasıl. Evliya. Şurada kasır yazıyor, gördünüz mü? Kasır. Yani şunu uzatma diyor bize. Onu uzatmadan okuyoruz. Evliyâuhum.
Evliyâuhumut tâgûtu yuhricûnehum. Bakalım nasıl okuduk. Hemen buradan görüyorsunuz bu şeddeyi. Evliyâuhumut tâgûtu, gu, tâgût, tâgûtu yuhricûnehum min. Şimdi burada mim mime uğramış. Acele etmiyoruz, tutuyoruz. İdgam misleyi meal gunne yapıyoruz. Aynı şekilde yukarıda olduğu gibi, buradaki gibi. Hemen buradaki nunu buradan bu şeddeli nuna hemen ne yapıyoruz? Hemen bağlıyoruz. Hemen okuyorum. Yuhricunehum minen nuri ila zulümat. Bir kez daha okuyalım. Minen nuri ila zulümat. Bu şekilde durduk. İle zu, yine kalın harf bakın. İle zulümat. Böyle duruyoruz. Ulaike ashabun nar. Yine kalın olarak ra'yı duruyoruz. Burada yine meddi muttasıl oldu. Es, bunu da güzel okuyalım. İ, E, E ince, sad kalın. Ashabun nar. Hum fiha halidun. Hum fiha halidun. Buralarda hep meddi tabi yaptık buralarda. Elem tera ilellezî hâcce İbrahîme fî rabbihi en âtâhullah. Bakalım burayı nasıl okuduk. Elem tera ilellezî peltek hâcce. Burada ne olmuş diye sorsam bilir misiniz? Burada meddi lazım var değil mi? Meddi lazım. Kelime-i musakkale olmuş diyeceksiniz hemen. Niye musakkale olmuş? Çünkü bakın kardeşlerim, harfi metten elif gelmiş. Sebebi metten de sükun şeddeli gelmiş. Sebebi met kaç taneydi? İki tane. Bir tanesi hemze, diğeri sükun. Sükun bizim karşımıza nasıl geliyordu kardeşlerim? Bu sükun sebebi met diyoruz. Yani sebebi met uzatmaya sebep olan. Buradaki şu uzatmaya sebep olan şu şedde. Harfi metten eliften sonra gelen bu şedde. Bu uzatmaya sebep olduğu için bunun adı sebebi met oluyor. Sebebi met de bizim karşımıza iki şekilde çıkıyor. Ya böyle cezimli gelir veya böyle şeddeli gelir.
Harfi metten sonra böyle cezim gelirse veya şedde gelirse biz bunu böyle uzatırız. Bunun mantığı bu. Bir kez daha burada misal geldi, anlatmış olduk. İnşallah daha iyi kavramış olursunuz. Demek ki burada ne olmuş diye sorduğumda ne diyeceksiniz? Meddi lazım diyeceksiniz. Önce başlık ne? Meddi lazım. Kelimedir burası. Harfte olur mu? Harfte olur. Onu işlemiştik sure başlarında. Elif, lam, mim. Orada da uzatıyoruz aynı. Lam, mim. Ama burada kelime olduğu için kelimeyi musakkal edeceğiz. Niye musakkal ediyoruz hocam? Ağır geliyor dile de onun için şu şeddeden sebep. Kelimede eğer böyle cezimli gelirse o zaman muhaffefe, hafif gelir diyeceğiz. Kelimede bir tane vardı, hatırlayalım, Yunus suresinde gelmişti. Kelime-i muhaffefenin Kur'an-ı Kerim'deki misali bir taneydi. Evet, devam edelim. Burada galgale yapıyoruz. İbrahim'e derken bu B harfi galgale harflerinden. Fi Rabbihi derken hi zamirini uzatıyoruz. Bakın yine met yapıyoruz. Meddi munfasıl olduğu için dik hemze gelmiş. Evet, meddi munfasıl dedik. Buraları güzel okuyalım. E, T, bir elif uzatıyoruz. E, T, hullahu. Hemen bakın kardeşlerim, bu Allah lafzını, bu hü'yü buradaki lama hemen katıyoruz. Bir daha okuyorum. En atâhullâhul mülk. Mim durağı durmak gerekiyor. Burada ne yapıyoruz? Mülk diye duruyoruz. İz kâle İbrahimu Rabbiyellezî yuhyi ve yumitu kâle. Böyle okudum ki burada durulmaz. Lam elif duranda unutmayın. Durulmaz. Akıcı okuyunca orada durmayın. Durursanız geri almanız icap eder. İz, peltek, iz. Üst, seniye dediğimiz üst dişler, ön dişlerin ucundan az bir şey ne olacak? Dilimizin ucu çıkacak. Peltek harfler 3 tane. Bir tanesi de bu. İz, kale. Yine gargara yaptık. İb, vurup çekiyoruz dudaklarımızı birbirine. İbrahimu. Buraya bakın. Rabbi, bu y bağlıyoruz. Rabbi yellezi yuhyi, yuhyi ve yumitu kâle.
Ene, bakın burada şu uzatmayı harfi met ama burada ne yazıyor? Kasır, uzatma diyor burada. Uzatmayacağız. Ene diyeceğiz sadece. Ene diye uzatmıyoruz. Ene uhyi ve umit. Böyle durduk. Kâle İbrahimu fe innallâhe ye'ti bişşemsi. Bir daha okuyalım. Kâle İbrahimu fe innallâhe fe inne tutuyoruz, sonra hemen Allah lafzına katıyoruz lamına. Fe innallâhe ye'ti. Bakın kardeşlerim, ye'ti böyle okuyun. Ye'ti bişşemsi minel meşriqi fe'ti biha minel mağrib. Nasıl okuduk buraya bakalım. Minel meşriqi, qi kalın okuyoruz, kalın harf. Minel meşriqi fe'ti biha, fe'ti biha minel mağribi, minel mağribi febuhitellezî kefer, febuhitellezî kefer. Yine ra'yı kalın okuduk kardeşlerim. Kefer. Böyle durduk. Vallahu la yehdil kavmez zalimin. La yeh, la yeh. Bu h'leri güzel okuyalım. La yehdil. Hemen lama bağladık. La yehdil kavmez zalimin. Bu da peltek, kalın. Meddi arız yaparak durduk. Ev kellezî merra alâ qarye. Böyle durdum. Qarye. Şimdi devamına bakalım. Buradan hemen bu vava katıyoruz. İdgam meal gunne yapıyoruz kardeşlerim. Okuyorum buradan. Baştan okuyayım. Ev kellezî merra ala qaryetin ve hiye khâviyetun. Burada da izhar yapıyoruz. Haviyetün derken izhar yapıyoruz. Ala uruşiha. Burada ne yaptık? İdgam meal gunne yaptık. Burada izhar yaptık. Ve burada da durduk. Kâle ennâ yuhyi hâzihillâhu.
Kâle enne tutuyoruz. Enne yuhyi yuhyi hâzihillahu. Bakın esre geldiği için bu lamı ince okuyacağız. Allah lafzının bu lamı ince okunur. Hâzihillahu ba'de mevtiha ba'de mevtiha. Bu şekilde durduk. فَأَمَاتَهُ اللّٰهُ مِئَةَ عَامٍ ثُمَّ بَعَثَهُ. Bir daha okuyalım. فَأَمَاتَهُ اللّٰهُ مِئَةَ عَامٍ. İhfa yapıyoruz kardeşlerim. Mi'ete amin sümme tutuyoruz. Mim olduğu için şeddeli mim. Sümme be'ase. Burası da peltek. Bu da peltek ve böyle duruyoruz. Kâle kem lebist. Durak yapınca lebiste yazıyor. Bunu da cezimlememiz lazım bu t'yi. Bir kez daha okuyorum. Kem lebist. Bu peltek, böyle duruyoruz. Kâle lebistu yevmen ev ba'da yevm. Kâle lebistu, lebistu peltek. Yevmen izhar yaptık. Yevmen ev ba'da yevm. Burada da meddiliğin yaptık. Vav geldiği için. Kâle bel lebiste mi'ete amin fenzur. Bakalım nasıl okuduk. Bel lebiste mi'ete amin. İhfa yapıyoruz. Tenvinden sonra F harfi gelmiş. İki esreden sonra. Amin fenzur. Burada da ihfa yaptık. Sakin nundan sonra za harfi. Bakın bu zu. Demek ki bu 15 harften biri. Fenzur. Ra'yı kalın okuduk. Fenzur ila da'amike ve şerabike lem yetesenneh. Ve şerabike lem yetesenneh. Bu şekilde durduk. Venzur ila himarike ve linec'aleke.
Bakalım ven derken ihfa yapıyoruz. Sakinundan sonra zu. Venzur ila himarike ve li nec'aleke. Ve li nec galgala yaptık. Cim harfi. Ve li nec'aleke ayeten linnâsi diyeceğiz. Bakın kardeşlerim, idgam bilagunne yapacağız burada. Ayeten linnâsi. İdgam bilagunne harfleri kaç taneydi? İki tane. Birisi lam, diğeri ra. Lam, ra. İdgam bilagunne. Ne demekti idgam bilagunne? Gunnesiz katmak demekti. Ayeten linnâsi. Venzur. Yine ihfa yaptık. Venzur. Şimdi burada ila yazıyor. Buradaki lamı hemen ilal, bu lama hemen katıyoruz. Bakın. İlel izami. İlel izami keyfe. Bir daha okuyorum. Şuradan alayım. Venzur ilel izami keyfe nunşizuha sümme neksuha lahma. Bir daha okuyalım. Keyfe nunşizuha, ihfa yaptık. Nunşizuha, keskin, keskin z. Nunşizuha sümme neksuha lahma. Lahma. Böyle bir elif uzatarak duracağız. Lahma. Lahma et demek. Lahmacun da buradan geliyor kardeşlerim. Bunun manasını inşallah anlatacağım size bundan sonraki derste. Burada bakın himar geçti. Nerede geçti? İlel himari. Evet. Allahu Teala bak bakalım, himar affedersiniz eşek demek. Eşeğine bak bakalım diyor. Allahu Teala burada Üzeyir Aleyhisselam'dan bahsediyor tefsirlerde. Nasıl dirilttiğini gösteriyor. Himarı 100 sene öldürmüş, tekrar diriltmiş. Bundan bahsedeceğiz. Efendim sonra da ona gözünün önünde eşeği nasıl diriltmiş ondan bahsediyor. Nasıl ona et giydirdik diyor. Kemiklerine bak, iskelet oluşmuş. Daha sonra da efendim gözünün önünde eşek canlanmış. Bu bir kıssa, bundan bahsedeceğiz inşallah. Felemme, felemme tutuyoruz. Felemme tebeyyene lehu, tebeyyene lehu. Hu zamirini uzatacağız. Kendinden önceki harekeli olduğu için. Tebeyyene lehu kâle kâle a'lemu ennallâhe.
Kâle a'lemu ennallâhe alâ kulli şeyin kadir. Burada neler var bakalım. Ala kulli şeyin derken ihfa yaptık. Şeyin kadir. Bu ra'yı da ince okuduk. Kendinden önceki harfin harekesi yok. Bir öncekine bakacağız. Esreli olduğu için bu ra'yı ince okuyoruz. Kardeşlerim, sadakallahul azim diyelim. Ve 42. sayfamızda bitirmiş olduk. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.